Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün sizlere spor modu nedir? Burada görmüş olduğunuz S ne işe yarar onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ışıklarımızı kapatalım. Evet. Şimdi ekranda S'yi gördünüz arkadaşlar. Evet, araba vites geçişlerini çok yüksek devirde yapıyor. Şu anda dördüncü vitesteyiz. Spor modundan çıktığım anda vites büyüyor arkadaşlar. Yükseliyor. Tekrar geçelim. Evet. Böyle bir durum arkadaşlar. Arabayı biraz daha sert hale getiriyor. Biraz daha seri hale getiriyor. Yani arabadan oluşan yüksek torku bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Yakıt tüketimi de aşağı yukarı yüz kilometrede bir iki litre daha fazla oluyor. Yani normalde yedi litre aracınız yakıyorsa yüz kilometrede yedi litre, bu yedi buçuk sekizi geçer arkadaşlar. Belki dokuzu da bulabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.